Sürdürdüğümüz programda bu haftaki konuğumuz Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi Başhekimi ve Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Sayın Ahmet Ali Tuncer. Sayın Tuncer, radyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Efendim, sizinle sünnet konusunda konuşacağız. Önemli bir konu. Eminiz ki dinleyicilerimizin de ilgisini çekecek. Başlarken biraz Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi Çocuk Cerrahisi Kliniğini tanıyalım. Ee, bu bölümde kaç öğretim üyesi hizmet veriyor?
Kliniğimizde ikisi doçent olmak üzere birisi yardım doçent, toplam üç öğretim görevlisi olarak hizmet vermekteyiz.
Evet. Ben kliniğinizde ne tür ameliyatlar yaptığınızı da dinleyicilerimize sunalım.
Çocuk cerrahisi yeni doğan döneminden on sekiz, on sekiz yaşına kadar ki süre boyunca çocuklarda görülen kalp, beyin ve ortopedik operasyonların dışındaki tüm operasyonları yapmakta. Özellikle anomalili doğmuş bebekler, bu anomalilere baktığımız zaman akciğer anomalileri, e, diyafram, diyafram dediğimiz e, karın ve göğüs e, boşluğunu birbirinden ayıran e, zarın anomalileri, diyafragma hernileri, e, yemek borusunun <clears throat> gelişimsel anomalileri, yani özofagus atrezileri, yine e, bağırsak gelişim e, bozuklukları, bağırsakların e, arasındaki e, devamlılığın e, bozuk olduğu durumlar, e, <clears throat> intestinal atreziler, e, yine ürogenital e, sistemin doğuştan gelen e, anomalilerinden e, tutun, yeni doğan döneminde sonradan görülen inguinal herniler, inmemiş testis, hipospadias gibi e, patolojiler, yine e, karın bölgesinde görmüş olduğumuz akut batın yapan apandisit, e, invajinasyon yani bağırsakların iç içe geçmesi, e, malrotasyon gibi diğer e, batın anomalileri, e, yine e, akciğerin ve toraksın e, bir takım e, patolojileri, e, kistatik gibi e, enfektif hastalıklarının e, tedavileri çocuk cerrahisi kliniklerinde yapılmakta.
Hı hı.
E, bunun yanı sıra e, ev kazaları, e, yabancı cisim aspirasyonları, e, travmalar, her türlü çocukluk çağı travmalarının e, hem klinik gözlemi hem de cerrahi operasyonları çocuk cerrahları tarafından yapılmakta. Bunun dışında e, yine e, çocuklardaki solid e, tümörlerin, kitlelerin operasyonları da e, çocuk cerrahlarının e, bir diğer e, ilgi alanıdır.
Hı hı. Gerçekten birçok ameliyat başarıyla yapılıyor. Bundan dolayı sizlere, sizin şahsınızda tüm hekimlerimize teşekkür ediyoruz. Sayın Tuncer, klinik olarak hedeflerinizden de biraz konuşalım.
Çocuk cerrahisinde yapılan tüm operasyonları en güncel e, tıbbi literatür ışığında teknolojiyi takip ederek e, hasta yararına kullanmak e, ana hedefimizdir. E, bu hedef doğrultusunda e, kliniğimizin e, hem tıbbi e, cihazlarını e, yenilemekteyiz.
Hı hı.
Hem de e, açık ve kapalı e, tüm operasyonları olabildiğince e, kliniğimizde uygulamaya e, çalışmaktayız.
Evet. Çocuk cerrahlarının en çok yaptığı ameliyatlar dersek bize neler söylersiniz?
Yani e, şüphesiz ki e, kasık fıtığı, sünnet ve e, apandisit e, en çok e, yapılan operasyonların başında gelmekte.
Evet. Bugün programda sünneti konuşacağız. Bu en sık yapılan operasyonların başında olan e, sünnet, bakalım neymiş ne değilmiş ana hatlarıyla sizden dinleyeceğiz. Sünnet nedir diye soralım ve kısaca tarihçesinden bahsetmenizi rica edelim.
Sünnet erkeklik organının e, uç kısmındaki prepüsyum denilen e, derinin e, cerrahi olarak e, çıkarılmasıdır. E, sünnetin tarihçesi e, milattan önce e, beş bin, kimi kaynaklarda beş bin, kimi kaynaklarda yedi bininci yıla kadar e, dayanır. E, dini kaynaklarda ise e, Hazreti İbrahim'e dayandırılmakta. E, dini kaynaklarda Hazreti İbrahim'in Allah'la arası, Hazreti Allah'la arasındaki akti, e, sünnet derisinin uç kısmını keskin bir taşla e, ezerek e, kan akıtması e, e, ile bu akti sağladığı, yani hitan e, yaptığı e, geçer kaynaklarda.
Hı hı.
E, yine bunun dışında e, dini, kültürel e, ve sağlık gerekçeleriyle tüm dünyada sünnet en çok uygulanan e, cerrahi müdahaledir. Yahudiler, e, Müslümanlar, e, Orta Doğu halkları, e, Asya e, ve Afrika'da yaygın olarak hem e, dini hem geleneksel hem de kültürel olarak yapılmakta.
Hı hı.
Bunun dışında Avrupa ve e, Amerika'da da e, sünnet e, tıbbi gerekçelerle e, yaygınlık kazanmaktadır. Yani dünyada her altı evet, dünyada her altı kişiden e, birinin e, sünnetli olduğunu, ülkemizde de yüzde doksan doksan beşin üzerinde e, vatandaşımızın e, gerek dini gerek kültürel nedenlerle sünnet e, e, uygulandığını söyleyebiliriz.
Evet, dünyanın birçok yerinde yapılıyor. Hı hı. Evet. Sevgili dinleyenler, Sağlık Olsun programında Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Ahmet Ali Tuncer ile beraber sünneti konuşuyoruz. Ve sünnet için yasal durumdan da hocam biraz bahsedelim. Kimler sünnet yapabilir?
Sünnet e, bin dokuz yüz yirmi sekizde çıkarılan kanunla sünnet hukuka uygun e, bir işlemdir ve e, sünneti sünnetçilere dair bu işi bilenler yapabilir denilmekteydi. iki bin on dört yılında bu kanun değişti. iki bin on beş Ocak ayından itibaren sünnet hukuka uygun bir işlemdir ve sadece hekimler sünnet yapabilir. Yani sünnetçilerin ve dışarıdaki eğitimsiz insanların artık sünnet yapması tamamen yasaklanmıştır. Bu alanda bu konuyla en çok ilgilenenler çocuk cerrahları, çocuk e, üroloji yan dal uzmanları, e, ürologlar ve işin eğitimini almış olan e, pratisyen hekimler e, sünneti uygulayabilmektedir.
Evet. Sünnetin yararları var mı yoksa kültürel olarak mı yapılıyor Sayın Tuncer?
E, sünnet e, daha çok e, dini e, ve e, kültürel olarak e, yapılmakta. Ancak e, bin dokuz yüzlü yılların başından itibaren cerrahi sünnetin art bilinmesi ve araştırılmasıyla beraber sünnetin bir takım faydaları da ortaya konulmuştur. Bunların başında birçok ciddi hastalığın riskini sünnetin azalttığını görmekteyiz kaynaklarda. Bunun dışında üriner sistem enfeksiyonları, piyelonefrit, penis ve prostat kanseri, sünnetli erkeklerin eşlerinde görülen serviks kanserlerinin sıklığının azaldığı, H P V, H S V iki gibi enfeksiyonun azaldığı, yine AIDS gibi cinsel yolla bulaşan hastalıkların geçişinin azaltıldığı kanıtlanmıştır. Ve Dünya Sağlık Örgütü Afrika gibi AIDS'in yaygın olduğu ülkelerde artık erken dönem bir AIDS'e maruz kalmadan önceki dönemde sünneti önermekte ve bununla ilgili kampanyalar yapmaktadır.
Evet. Yaygın olarak kullanılan sünnet yöntemleriyle söyleşimize devam edelim.
Sünnet e, tabii insanoğlu var olduğundan beri e, hemen hemen var olan bir e, uygulama olduğu için e, birçok teknikle sünnet yapılabilmekte. Günümüzde e, cerrahi sünnet, e, bisturi, e, makas, klemp ve e, elektrik enerjisi kullanan bipolar e, ve termokoter gibi cihazların yardımıyla e, yapılan sünnet yöntemleri mevcuttur. E, biz e, kliniğimizde daha çok e, literatüre de e, katkılarında e, bulunduğumuz e, termokoter yardımlı e, giyotin tekniğini uygulama, uygulamaktayız. E, bu yöntemde komplikasyon oranı diğer tekniklere göre oldukça düşüktür. E, benim e, kendi e, kliniğimizde, e, klinikteki arkadaşlarla beraber yapmış olduğumuz e, çalışmalarda da bu yöntem e, termokoter yardımlı giyotin e, tekniği e, gerek klemp gerekse klasik cerrahi sünnete göre e, bir takım avantajları e, mevcuttur.
Hı hı.
E, daha kısa sürede e, sünnet işleminin tamamlanması, komplikasyon oranlarının daha düşük e, olması gibi avantajları mevcuttur.
Evet. Koter sünneti zararlı mı hocam?
E, şimdi e, e, Faruk Bey, koter deyince e, monopolar e, koter aslında bizim e, koter diye e, söylediğimiz zaman algıladığımız. E, bir de e, termokoter e, e, cihazı var ki bu ikisini birbirinden kesinlikle ayırmamız e, gere-, gerekmekte. E, monopolar e, koter e, cihazında e, hastanın e, ayağına veya vücuduna bir e, plak e, bağlanmakta. E, koter cihazından gelen elektrik enerjisi e, çocuğun e, pipisinin üzerinden e, akarak e, koter plağına e, ulaşmakta.
Hı hı.
Bu sıradaki e, elektrik yükü e, çocuğun e, pipideki sinirlere hasar vermekte, e, bir end organ olan e, e, penisin e, damarlarını e, yakabilmekte ve e, buna bağlı olarak da e, pipi düşmesine kadar giden, yani pipide nekroza e, giden e, çocuğun pipisini kaybetmesine sebep olan olabilen komplikasyonlara e, sebep olmaktadır. Bu yüzden e, koter ile sünnet ülkemizde de e, yasaktır. Literatüre baktığımız zaman da e, koter e, sünnetiyle ilgili çok ciddi komplikasyonların e, olduğunu görmekteyiz. E, termokoter ise e, tamamen farklı bir e, e, cihaz, e, tamamen farklı bir yöntem.
Bunda e, elektrik enerjisini bir ısı enerjisine e, dönüştürmekte. E, çocuğun vücudundan akan herhangi bir e, elektrik akımı e, olmamakta. E, ısı enerjisiyle e, sünnet esnasında hem e, deri ve mukozayı e, kesme hem de keserken e, kanama durdurma, yani koagülasyon dediğimiz işlemi e, meydana getirmekte. Bu sayede e, operasyon esnasında e, kanamayla e, kanamaya çok maruz kalmamaktayız. E, ufak tefek büyük damarları koterizi de termokoterizasyon da yaptığımız zaman e, postoperatif dönemde e, kanamayı neredeyse e, hemen hemen hiç e, görmeyecek duruma gelmekteyiz.
Hı hı.
Böyle iyi bir e, avantajı var diğer yöntemlere göre.
Evet. Sünnet yapılmaması gereken durumlar var mı hocam?
E, şöyle söyleyelim, e, yeni doğan döneminde e, sarılık, enfeksiyon, düşük doğum ağırlığı, prematürite, e, epispadias, hipospadias gibi anomaliler veya e, çocuğun e, farklı e, başka konjenital anomalilerin olduğu durumlarda e, sünneti ertelemeyi e, öneriyoruz.
Hı hı. Ve herhalde birçok dinleyicimizin merak ettiği bir e, soruyla devam edecek sohbetimiz. En uygun sünnet yaşı ne zamandır?
E, sünnet için en uygun yaş e, ailenin ve çocuğun hazır olduğu yaştır esasında. Hekimler bu ayrımı yaparken e, Freud'un e, teorilerinden psikoseksüel gelişim evrelerini de göz önünde e, tutarak e, aslında karar veriyorlar. E, Freud e, psikoseksüel gelişim evrelerini e, şu şekilde ayırmış.
Hı hı.
sıfır bir yaş e, oral dönem, yani çocuğun e, dünyayı e, ağzıyla e, tanıdığı, yani tadına bakarak e, tanıdığı, eline bir cisim alıp da onu ağzına götürerek tanıdığı dönemdir.
Evet, beslendiği.
E, bir üç yaş e, anal dönem. E, bu dönemde ise e, çocuk kaka tutmayı öğrenir e, ve kakayı e, bir ödül e, olarak e, aslında e, kullanır.
Hı hı.
E, dört altı yaş arası fallik dönemdir. E, bu dönem çocuğun e, genital bölgesini tanıdığı e, dönemdir. yedi on bir yaş arası ise latent dönemdir. E, bu dönem e, çocuğun dünya ile iletişime geçtiği, artık söylenenleri anladığı ve e, sözel olarak tepkiler e, verdiği e, bir dönemdir. Bu dönem e, yani yedi yedi on bir yaş arası dönem sünnet için bizim önerdiğimiz en uygun yaştır. Bu dönemde çocukla konuşarak, çocuğa e, sünnet işlemini anlatarak e, gayet güzel e, sünnet e, yapılmakta.
Hı hı.
E, Bunun dışındaki en önemli ve uygun ikinci yaş grubu bir yaşın altındaki e, dönemdir. E, Yine bir üç yaş aralığında da e, sünnet yapılabilir. Bu üçüncü sırada tercihimizdir.
Hı hı.
Ancak dört altı yaş, yani fallik dönemde sünneti kesinlikle e, önermiyoruz. Çünkü bu dönemde sünnet yapılırsa çocuğun çözüme kavuşmamış içsel çatışmaları ve anksiyeteleri nedeniyle sünnet sonrası yetişkinlik döneminde ciddi sorunlar yaşanabilmekte. Ben şahsen bu dört altı yaş arasında bana başvuran sünnetleri bir şekilde ikna edip altı yaştan sonra sonraya bırakıyorum.
Sonraya bırakıyorsunuz. Evet. Sayın Tuncer, yeni doğan sünneti üzerine de biraz konuşalım. Yeni doğan sünneti nedir? Bebekler acı duymaz mı?
Şöyle söyleyelim, yeni doğan sünneti aslında Yahudilerde, Eskiden beri uygulanan bir e, yöntem. Yahudilerde yedinci gün e, Mohel e, tarafından tırnakla e, sünnet derisinin uç kısmı e, çıkarılarak bu işlem uygulanmıştır ve komplikasyonları e, çok iyi e, e, bilinen, e, yıllardır, e, yüzyıllar, bin yıllardır yapılan bir e, yöntemdir.
Hı hı.
Ülkemizde ise daha çok e, beş altı altı yedi yaştan sonraki e, yaşlarda e, sünnet yapılmakta idi. E, iki bin on, e, iki binli yılların, e, iki binli yılların başından itibaren bu algı biraz değişmeye başladı. Artık ülkemizde de bir yaş altı dönemde yeni doğan sünneti popüler hale geldi diyebilirim. Bunda tabii kuşkusuz annelerin katkısı çok fazla. Bize gelen yeni doğan sünnetlerin birçoğu baba tarafından değil de anne tarafından istekle gelmekte.
Hı hı.
Bundaki en büyük durumlardan birisi bebeğin, bezli bebeğin daha az nazlandığı, bir şeylerin farkında olmadığı, ileride bu yapılan sünneti ve işlemleri hatırlamayacağı gibi düşüncelerin ön planda olması. Çünkü yedi sekiz yaşındaki ilkokula giden veya ortaokula giden bir çocukla sünnet yaptığınız zaman eğer çocuğu önceden e, psikolojik olarak iyi hazırlamazsanız e, sünnetten sonraki e, dönemde bir takım nazlamalar ve ailenin e, yani tabiri caizse burnundan getirmeler olabileceği için aileler daha çok erken dönemdeki sünnete yönlenmeye başladılar.
Hı hı. Hı. Doğru. Evet. Ve e, ağrısız, buyurun.
E, ha, sorunuzun ikinci kısmına cevap vermedim.
Hı hı.
Yeni doğan döneminde tabii e, çocuklar, bebekler ağrı duyarlar. E, yapılan e, bir takım e, işte internette veya e, konuştuğumuz bilimsel ortamlarda e, söyleniyor. E, işte çocuk iki günlük, üç günlük çocukların ağrı e, duymayacağı, ama öyle bir şey asla yoktur.
Hı hı. Acı eşiği yüksek gibi şeyler yazılıyor ama bunlar doğru değil diyorsunuz.
E, evet, asla öyle bir şey yoktur. Çünkü yapılan çalışma göstermiştir ki ilk iki günlük bebekte bile e, bir işlem uyguladığınız zaman çocuğun e, kalp atış hızı yükselerek, e, solunum sayısı yükselerek aslında ağrıya bir e, tepki verdiği e, gösterilmiştir.
Hı hı.
Yani bebekler ağrı duyar. Onlara da bir anestezi uygulayarak, lokal anestezi uygulayarak e, en azından e, sünnet yapma e, taraftarıyız.
Evet. Sayın Tuncer, ağrısız sünneti konuşalım biraz da. Ağrısız sünnet nedir ve e, siz nasıl uygulamalar yapıyorsunuz bu konuya ilişkin?
E, biz e, sünnette tamamen e, bebeğin ve çocuğun tarafında bir e, yaklaşım e, sergiliyoruz. E, çocuğun kötü e, anımsayacağı e, bir sünnetin, kötü hatırlayacağı bir sünnetin cerrahı olmayı e, asla e, önermem ve e, istemem.
Hı hı.
E, bebeklerde e, işimiz biraz daha kolay oluyor. Bebeklerde biz daha çok e, uykuda e, sünneti öneriyoruz e, ve e, tavsiye ediyoruz. Burada da e, en önemli e, durum aslında annenin e, e, bebeğe yaklaşımı. Annenin sesi, kokusu, bakışı e, Bir çocuk için güven kaynağı ve dünyayı algılamasına yarayan aslında bir işaret levhasıdır. Anne kendinden emin ve sakin durursa duygular çocuğa da geçeceğinden geçer. Eğer tersine anne kaygılı ve panik halindeyse, şaşkın ise çocuk da aynı tepkileri verip huzursuz olacaktır. O yüzden biz çocuğu sünnet çağırırken bebeğin uykuya, uyku saatine yakın bir zamanda kliniğe gelmesini tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Bu durumda çocuk kliniğe geldiği zaman hemen bir lokal anestezik kremle pipisinin etrafına bir krem uygulaması yapıyoruz. on beş yirmi dakika, yarım saat çocuk annesinin kucağında bu krem uygulamasıyla pipisinin etrafının uyuşmasını bekliyoruz. Sonrasında çocuğun bebeğe, bebeğin kilosuna göre ayarladığımız lokal anestezik bir maddeyi ince uçlu bir enjektör ucuyla, iğneyle pipinin etrafına uyguluyoruz. Ve sonra tekrar bebeği annesinin kucağına veriyoruz. Annesinin kucağında ve o güven duygusu içerisinde bebeğin uyumasını bekliyoruz. Uykusu derinleşince de ameliyat masasına veya sünnet masasına alıp sünnet işlemini gerçekleştiriyoruz. Aslında en uygun olanı bu yaş grubunda bebeğin annesiyle aynı ortamda bu sünnetin yapılabilmesidir.
Hı hı. Kendini güvende hissederek.
Kendini güvende hissederek. Ama ne yazık ki e, e, toplu sünnetin yapıldığı ortamlarda, e, devlet hastanelerinde e, veya toplu sünnetlerde bu tür kurallara riayet edilemiyor. on beş yirmi e, çocuğun e, hız, e, aynı öyle aynı ortamda sünnet edildiği durumlarda bunları uygulamak e, mümkün değil.
Hı hı. Hızlı hareket etmek durumunda uzmanlar da, evet.
Bu tamamen kişiye e, özel aslında yapılan e, uygulamalara e, gidiyor bu işler.
Evet. Sayın Tuncer, sünnette ne gibi komplikasyonlarla karşılaşılabilir? Komplikasyonları azaltmak için ne tür önlemler alıyorsunuz?
Öncelikle işin ehli bir hekim tercih edilmelidir. Komplikasyon azaltıcı olan en büyük tercih budur. İşin ehli, yaptığı tekniği iyi bir şekilde bilen bir hekimi tercih etmek.
Hı hı.
Bunun dışında en çok görülen komplikasyonlar kanama, enfeksiyon, sekonder fimoz dediğimiz sünnet derisinin sonradan uç kısımda kapanması, yine üretra ve penis yaralanmaları sünnet en, en sık görülen komplikasyonun başında gelmekte.
Evet.
Bu komplikasyonların bir kısmı sünnet esnasında deneyim yetersizliğine bağlı komplikasyonlar, bir kısmı da normal olarak görülebilen ve yönetilebilen komplikasyonlardır.
Hı hı. Sünnet sonrasında dikkat edilmesi gereken hususları yine sizden rica edelim.
Eğer sünnet bir hekim tarafından steriliteye dikkat edilerek yapıldıysa sünnet sonrasında da çok fazla komplikasyon izlenmemektedir. Sünnet sonrasında pipi antibiyotikli pomat e, emdirilmiş gazlı bezle veya e, dolaşım bozmadan yarayı saran ve kendiliğinden düşen pansuman materyaliyle e, sarılabilir. E, ben genellikle e, sünnetten sonra pansuman e, kullanmamayı, e, çünkü pipisinin herhangi bir e, Pansuman materyaliyle sarmamayı e, tercih ediyorum.
Hı hı.
Yine e, bebek bezli ise e, pipiye antibiyotikli bir e, antibiyotikli bir pomat veya sıvı vazelin e, e, sürüp e, bezini e, kapattırıyorum bebeğin. E, e, yine e, kullanmış olduğum termokoter yardımlı sünnet tekniğinde e, kanama e, binde birden daha az e, izlense de ilk gün olası kanamalara, e, kanama komplikasyonuna karşı çocuğun bezini ara ara açıp e, aileye e, pipiye bakmasını e, tembih ediyorum. E, yine e, günde iki kez antibiyotikli e, pomat sürülmesi ve antiseptik e, solüsyonun yukarıdan e, pipiye temas etmeden damlatılmasını e, öneriyorum. E, sünnetten sonra yaptığımız lokal anestezinin etkisi dört altı saat sürmekte. E, dört altı saat sonra çocuk hafif bir ağrı duyacağı için e, çocuğun yaşı grubuna göre e, fitil veya e, bir ağrı kesici e, şurup e, tedavisi öneriyorum. İlk yirmi dört saat e, ağrı kesiciyi kullandıktan sonra zaten e, daha sonraki dönemlerde çocuk e, çok fazla ağrı duymamakta ve herhangi bir ilaca e, gerek kalmamakta.
Evet.
Bunun dışında e, mukoza dediğimiz iç derinin e, pipi başına yapışık olduğu çocuklarda sünnetten sonra pipide beyaz bir membran ve bu membranın sonra kalınlaşmasıyla bir kabuklanma e, görülebilir. Bu sünnetten sonra beklediğimiz bir e, durumdur. Aileler genellikle e, bu kabuklanmayı e, bir iltihap zannedebilmekte. E, bununla beraber e, sünnete bağlı olarak e, biraz pipi başında yalancı bir ödem, bir şişlik e, meydana gelmekte. Bunların da tedavisi yirmi dört kırk sekiz saat sonra başlanan ılık, ılık su oturma banyolarıdır. Bir leğenin içerisine e, bebeği oturtup e, günde iki kez, günde iki kez on on beş dakika ılık suyun içerisinde oturduğu zaman hem bu kas, e, sünnet bölgesindeki şişlikler e, iyileşecektir.
Hı hı. Bir müddet bekleterek, evet.
Hem de e, kabuklanmaların en iyi e, tedavisi e, aslında budur.
Evet. Sayın hocam, sünnet sonrası çocuklar ne zaman havuza veya denize girebilir diye soralım. Bir tabir vardır, bugün sünnet, yarın deniz diye. Bu doğru mu?
Evet, e, aslında e, şöyle, e, sünnetten yirmi dört kırk sekiz saat sonra yani e, deri ve mukoza arasındaki e, epitelizasyon sağlandıktan sonra biz ılık su oturma banyosunu e, çocuklara öneriyoruz. E, bir önceki sorunuzda e, onu cevaplamıştım.
Hı hı.
E, tabii havuz ortamları e, biraz daha kirli olabiliyor, e, daha bakteriyel olabiliyor.
Daha bakteriyel belki. Evet.
O yüzden e, denizde biraz daha erken davran, davranılabilir ama e, genel olarak şöyle öneriyoruz. Yaklaşık bir hafta sonra havuza ve denize girmesinde e, bir mahsur yoktur diyoruz ama ben e, Antalyalıyım, e, Alanyalıyım, e, deniz çocuğuyuz daha doğrusu.
Hı hı. Evet.
Daha erken dönemde denize girmesinde aslında bir e, mahsur yok.
Hı hı.
Tuzlu suyun yarayı biraz daha erken pişirdiği ve iyileştirir, e, iyileşmesini sağladığı da e, izlenimlerimiz arasında var.
Bilinen bir gerçek, evet. Peygamber sünneti e, sonlara yaklaşırken merak ettiğimiz bir konu nedir hocam?
E, Peygamber sünneti e, idrar deliğinin e, normalde e, idrar deliği e, pipinin uç kısmında e, yer alırken peygamber sünnetinin deliğin altta e, bir noktada yer almasıdır.
Hı hı.
Yani bu alt e, çocuğun skrotumuna kadar, torbalarına kadar e, gidebilir. E, Peygamber e, sünnetinde e, sünnet olan çocuklarda biz e, sünnetin yapılmamasını e, tavsiye ediyoruz ailelere ve diğer hekim arkadaşlarımıza. E, Peygamber sünnetli bir çocuğu, yani hipospatyaslı bir çocuğu gördükleri zaman e, çocuk cerrahına mutlaka yönlendirmelerini e, öneriyoruz.
Hı hı.
E, çünkü e, bu çocukların e, bu çocuklara yapılacak olan işlem özellikli bir işlemdir. Sünnet derisini e, kullanarak e, altta olan e, eksternal M A dediğimiz altta olan e, idrar deliğine e, yama yapıp o boruyu uca, e, pipinin uç kısmına e, taşıyoruz. E, ve geri kalan e, sünnet dokusuyla da o yapmış olduğumuz borunun üzerini kapatıyoruz. Aslında bu çocuklara e, yanlış ellerde sünnet yapıldığı zaman bizim yamada kullanacağımız e, malzememizi e, çalıp heder ediyorlar.
Hı hı. Evet, bunun için mutlaka bir uzmana e, bu durumlarda gidilmeli.
O yüzden evet, e, e, idrar deliği altta veya e, yukarıdaysa eğer çocuklar epispadias dediğimiz durumda sünnet deliğinin, idrar deliğinin yukarıda olmasıdır.
Hı hı.
E, idrar deliğinin yerleşiminde bir sorun gördüğü zaman e, dışarıdaki hekim arkadaşlarımız çocukları mutlaka bir çocuk cerrahına yönlendirmelerini e, öneriyoruz.
Evet. Peygamber sünnetli çocuklar kaç yaşında ameliyat ettirilmeli hocam?
E, işte biraz önce bahsettiğim e, Freud'un e, teorilerine göre bu çocukların e, pipiyi tanımadan önceki dönemde, yani bir buçuk yaştan önce biz bütün operasyonlarının tamamlanmasını öneriyoruz. Çünkü bazen tek seansta bu operasyonlar tamamlanabilmekteyken bazen iki üç seansa giden e, operasyonlar görülebilmekte.
Hı hı.
O yüzden altı on sekiz ay arasında operasyonları e, yapmaktayız. Afyon'da kliniğimizde de hipospadias operasyonları başarıyla yapılmakta.
Evet. Aileler bu konuda geç kalmasınlar diyelim.
Evet.
Sayın Tuncer, çok teşekkür ediyoruz. Son sözlerinizi alıp dinleyicilerimize veda edelim.
E, son söz olarak e, sünnet kesinlikle e, iki dakikada yapılacak e, basit bir işlem değildir. E, bir e, cerrahi müdahaledir. E, kesinlikle e, işinin ehli, e, çocuğun bedenine saygı duyan hekimler tarafından e, yapılmalıdır. Ailelerimiz bu konuda e, uyanık olsunlar, e, çocuklarını ehil ellere e, teslim etsinler.
Teşekkürler. E, bu uyarılar son derece önemliydi. Sevgili dinleyenler, Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi Başhekimi ve Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Sayın Ahmet Ali Tuncer Sağlık Olsun programında bizimleydi. Haftaya farklı bir konu ve konukla yeniden buluşmak üzere diyoruz. Kapatırken söylediğimiz gibi ne olursa olsun önce sağlık olsun diyoruz. Hoşça kalın.